Hepiniz hoş geldiniz güzelliklerim. Kameranın arkasındaki o iki tane minik yanaktan öperim. Bugün sizi bu dünya yarışında güçlü olmak zorunda bırakan sistemde yer edinebilmeniz için birkaç adım, birkaç, birkaç kumaş öteye, ileriye geçebilmeniz için harika yedi tane hayat felsefesinden bahsedeceğim. yedi sayısını, yedi rakamını çok severim ve fark etmeden liste yaparken yedide noktayı koydum. Sonra da şey dedim. Az önce oha yedide bitmiş. yedinin bir işi var, ilahi bir tarafı var da ne? Kim bilir, galiba öldükten sonra falan öğreneceğiz. Bu yedi hayat felsefesini kazanın ve sonra da dünyadaki bu güç yarışında yerimizi, yerinizi, konumunuzu kazanın istiyorum. Bir yudum Türk kahvemden alıyorum ve başlıyorum. Birincisi, her şeyinizi anlatmayın. Güzel olan şeyleri paylaşmak istediğinizi ve sizinle birlikte başka insanların da buna sevinmesini istediğinizi biliyorum. Fakat herkes zannettiğiniz kadar iyi değil. Sizin için çok kıymetli bir şeyi maalesef kendi kötü kalbiyle, kendi kötü ruhuyla kirletebilir. İnsanlar yüzünüze gülerken arkanızdan bilen edebilir. Hiç tahmin etmeyeceğiniz insanlar sizin yolunuza taş da koyabilir. Bir bilinçte hep bunun farkında olmak, insanlara güvenmemeyi seçmek değil ama en azından bir şeyler olana kadar bir şeyleri tek başınıza yaşamayı bilmek, olana kadar dillendirmemeyi öğrenmek çok önemli. İnşallah hayat size bunu yaşayarak öğretmesin, yaşayarak deneyimletmesin, anlatmasın ama kötüsüne denk geldiğinizde olacak şeyin de olmayabildiğini gördüğünüzde çok bozuluyorsunuz. Bu bozulmayı yaşamayın. Tüm bunlardan öte bir yandan da enerjisel anlamda sizin sahip olduğunuz o güzel enerji var ya, hani o işin olmasına, rast gitmesine dair. O enerji başka bir insanın enerjisiyle birleştiğinde, dahil olduğunda bazen kirlenebiliyor. Çünkü karşınızdaki kişi sizin gibi hissetmeyebiliyor. Her ne kadar size öyle göstermese de. Ve rast gidecek işin, olacak işin olmayabildiği de oluyor. O yüzden en azından tam anlamıyla olana kadar, o imza atılana kadar, o iş resmiyete dönüşene kadar çok yakın, en yakınım dediğiniz, ciğerinizi bilen anneniz, babanız, kardeşiniz, eşiniz, dostunuz dışında bir şeyleri dillendirmeye gerek yok. Olduktan sonra istediğiniz kadar anlatın. Ama İnsanlar planınızı bildiklerini zannetsinler fakat bir de dağın görünmeyen kısmı olsun. Adımlarınızı bildiklerini zannetsinler ama hep bir sekiz dokuz hatta on adım gerinizde kalsınlar. Böyle olduğunda, böyle yaşadığınızda çok daha iyi yerlere gelebildiğinizi göreceksiniz. İlk felsefemizin sonuna geldik. İkinci felsefemiz ise sadece iyi anlaştığınız ve yanınızda kendinizi daha zeki hissettiğiniz insanlarla arkadaş olmayın. Çok büyük bir yanılgı bu ve sizi gelişime götürmez. Eğer gelişmek istiyorsanız farklı görüşlerinizin olduğu ve yanında kendini daha az zeki hissettiğiniz insanlardan yararlanmanız gerekiyor. Daha zekisini gördüğünüzde bozulmayın. Onunla çalışın, ondan yararlanın, onunla genişleyin, onunla öğrenin, o insanla iş yapın. O insana saygı duyun ve o insandan alabileceğinizi alın, alışverişinizi yapın. Hayatta her şey karşılıklı, sizin de ona vereceğiniz, ona katacağınız çok şey vardır, buna emin olabilirsiniz. Bilenmeye gerek yok. Yararlanmak varken, öğrenmek varken. Biz aynı fikirde olduğumuz insanlarla saatlerce oturabiliriz. Bundan daha kolay ne var ki? Zaten adam sizin gibi düşünüyor. Ama sizin gibi düşünmeyen insanlardan öğrenirsiniz aslında hayatı. Size farklı bir kapıyı, farklı bir bakış açısını onlar öğretir. Eğer güçlenmek, büyümek, gelişmek istiyorsanız çevrenizi birazcık sizden farklı ve sizden daha akıllı insanlarla toplaştırmaya, genişletmeye özen gösterin. Üçüncü hayat felsefemiz. Kendinizi keşfetmeye başladıkça yalnızlaşacaksınız. Bundan korkmayın. Bazı insanlar değiştiğinizi ima ederek ve bu değişimden rahatsız olarak sizi terk etmeyi seçecekler. Normal. Herkes sonsuza dek hayatınızda olamazdı zaten. Birileri gidecekti zaten. O birileri kendilerinin kendileri olmalarına bırakın, kendileri karar versinler. Başardıkça çevrenizdeki insanlar, tanıdık simalar artmaya değil azalmaya başlıyor. Çünkü insanlar, en yakınlarınız, sizi kalpten sevenler sizinle birlikte bu yolculuğun tadını çıkartırken sizde kendi var olamayışını görenler ve kendindeki eksiklikleri hatırlattığınız karakterler de olacak elbette. Ve sizi başarıya götüren karakter özelliklerinizin eskiden sizde var olmadığını, bunun belki sizin adınıza bir rol icabı yapıldığını ya da bu değişimden rahatsız olduklarını, insanın değişmemesi gerektiğini ve sizin garip bir biçimde değişiyor oluşunuzu size negatif bir yerden anlatacaklar. Bozulmayın. Kendinizi geliştirdikçe o circle, o çember gittikçe daralır. Gittikçe daha küçük bir hayatın içine girersiniz. Gittikçe daha da insanlar hayatınızdan terk etmeye, gitmeye başlar. Daha da anlaşamamaya başlarsınız. Yalnızlaşırsınız.
Çünkü başkalarına kendi başarısızlıklarını hatırlatırsınız bazen. Onun yapamadıklarını yapıyor oluşunuza karşı iyi hissetmeyen ve sevdiğiniz insanlar olacak. Siz onları çok seveceksiniz ve belki onların bunu yaşamasını çok isteyeceksiniz. Çünkü insan değişir. Başarı bir değişim hikayesidir aslında. Bir şeylerin değiştiğinin göstergesidir. Ve bu değişim keşke herkesin yaşadığı bir şey olsa. Çünkü başarıdan kastımız bir e, işte başarılı olmak veya ödül almak değil aslında. Kendinizi başarmak, kendinizi, kendi potansiyelinizle tanışmak ve aslında daha da güzel bir tabirle kendinizi gerçekleştirmek. Biz buna başarı deriz. Ve bu herkesin yaşaması gereken bir şeyken bazıları bunu yaşayamaz. Daha sistematik, daha sistemin ona verdiği bir hayatı yaşarlar ve siz onlara bunu hatırlatırsınız. Bir hatırlatıcı olursunuz ve bundan rahatsızlık duyarlar. O yüzden üçüncü hayat felsefemiz, kendinizi buldukça yalnızlaşacaksınız ve bu yalnızlıktan sakın korkmayın. Hatta bir şeyleri doğru yaptığınızın göstergesi. O insanların yerine çok daha güzelleri de geliyor bu arada. Çünkü dünyada sonsuz insan var. Çok fazla insan var. Emin olun geliyor. Zaten hayat bazen bir yeri boşalttığında yolda olan daha güzel bir şeyden dolayı aslında yer ayırtıyor oluyor genelde. O yüzden korkmayın. Korkarsanız ne olur biliyor musunuz? Korkarsanız onların dediklerine hak verirsiniz ve o değişme eyleminizden pişman olup bir şeyleri yapmanız gerektiğinden farklı yaparsınız. Kendinizi ilerlemek yerine dururken bulursunuz. Bunu yapmayın. O yüzden korkmayın diyorum aslında. Dördüncü hayat felsefemiz çok güzel. Park halindeki bir arabada şoförlüğü öğrenemezsiniz. Artık harekete geçin. Artık yola çıkın. Gerekirse yolda öğrenin. Başarı çoğunlukla yolda öğrenilen bir şeydir. Hikayenin, o başarı hikayesinin çok büyük bir kısmını yolda edinirsiniz. Yetkinlikleri yolda kazanırsınız. Aslında mevzu kendinizde artık başarmaya hazırım noktasına geldikten sonra yola çıkmak değildir. Mevzu sadece yola çıkmaktır ve yoldaki kazanımların sizi götürdüğü o harika yerdir. Daha fazla kendinizi geliştirmeyi beklemeyin. Daha fazla kendinizi geliştirmeyi beklerseniz zaten emin olun o gelişim hiçbir zaman tam anlamıyla içinize sinmiyor. Çünkü her noktada bir şey daha, bir şey daha diyorsunuz. Hiç yetmiyorsunuz kendinize ve bu süreç hep uzuyor gidiyor. Ve bu büyük bir kayba yol açıyor. Neyin kaybına? Yola çıkmanın kaybına. Çoktan ilerlemiş olmanın kaybına. O zaman dördüncü hayat felsefemizde ne dedik? Şoförlüğü park halindeki bir arabadan öğrenemezsiniz. O zaman beşinci hayat felsefemiz.
Büyük düşünün. Bu hayattaki her şey bir insanın, minicik bir insanın küçük zannettiği veya çok büyük olduğunu düşündüğü ama herkese göre değişken bir düşüncesiyle oldu. Bu telefon, bu yapay çiçek, bu mikrofon, her şey. Tabii ki yaratıcı Allah ama Allah'ın bize verdiği, bahşettiği zihinle neler yaptığımıza bir bakın. Yardımcı yaratıcılar biz olarak. Büyük düşünün, zihninizi sınırlandırmayın. Çünkü orası çok sınırsız. Düşünsenize, onu Allah yarattı. Ne kadar sınırsız olabileceğini anlatmaya gerek var mı? O kadar büyük düşünün ki kendinizden şüpheye düşün. Deyin ki ya bu kadar da değil, bu kadarını da yapamam. Tam bu noktaya gelin. Evet, olacak, olur. Önce siz inanacaksınız ama. Siz kendinize inandıktan sonra bir şeyin olmamasının mümkünatı yok. Kalpten bir inanıştan bahsediyorum ama. Gönülden bir inanıştan bahsediyorum. Bakın, kalpten inanılan şey er ya da geç, geç asla hatta, vaktinde bir biçimde olur. Baksanıza, hepimiz farklı dillerde dua ediyoruz değil mi? İngilizce dua eden var, Arapça dua eden var, Farsça var, İtalyanca, Fransızca, Türkçe. Ve hepimiz farklı ses tonlarıyla diliyoruz bir şeyleri, değil mi? Kimimiz böyle benim gibi, kimimiz daha cırt bir ses tonuyla, kimisi daha kalın, kimisi daha heyecanlı, kimisi çok durağan. Ama hepsi oluyor veya olmuyor. Peki nasıl oluyor veya olmuyor veya oradaki o doğru şey ne, doğru dil ne, doğrusu var mı ya da? Ben size söyleyeyim. Yaratıcı sadece ne ses tonu, ne dil, ne o anki hal, bunlarla değil. Dileğin nereden çıktığıyla ilgileniyor. Buradan mı? Buradan mı? Bunu yapın. Kendinize buradan inandığınız noktada olmamasının mümkünatı yok. Büyük düşünün. Ve altıncı felsefemiz. Acı çektiğiniz için ağlamayın. Acı çekiyorsanız eğer, acı çekme dönemine girdiyseniz eğer, değişim dönemine girdiğinizin, dönüşüm dönemine girdiğinizin farkında olun. Hayat sizi değiştirmeye hazırlıyor. Buna engel olmayın. Size yapmaya çalıştığı şeyi yapmasına müsaade edin. Değiştirmek istediği yerden değişmeye hazırlanın. Acı hayata dahildir ve güçlü olmak isteyen, başarmak isteyen bir insanın asla durması gereken bir duygu değildir. Durmaya vaktiniz yok. Durmayacaksınız. Devam edeceksiniz. Duranın yerini kaparlar çünkü. Burası yarışçıların, avcıların, sırtlanların dünyası. Durmak yok. Dinlenmek durmak değildir.
Durabilirsin, dinleniyor olabilirsin ama kalpten hala inanıyor olmalısın. Ben hareketi durdurmamaktan bahsetmiyorum. Gönlü durdurma. Böyle bir şans yok. O istemeye hep devam edecek. Acı gönlü durdurabilme gücüne sahip. Bu tuzağa düşmeyin. Değiştirmeye çalışıyor sizi. Hayatınıza bu yüzden geldi acı. Bir şeylerin dönüşmesi lazım. Bunu yapmak istiyor. Bırakın işini görsün. Sonra da gitsin. Ve son, yedinci hayat felsefemiz. Kendinizi sevmenin bir yolu da disiplindir. Kendinizi ne kadar iyi olduğunuzu, potansiyelinizi ikna etmeniz gereken bir kişi daha var. Siz önce kendinizi ikna edeceksiniz. Kendinizi ikna etmenin yolu ne? Disiplin. Yaptığınızı, yapabildiğinizi gün ve gün görmeniz lazım. Evet, plana uyabiliyorum. Evet, plan oluşturabiliyorum. Evet, her şeye rağmen devam edebiliyorum. Bu görüş açısı disipline uyan, sizin kendinizi görmenizi gösteren o görüş açısı sizi size ikna eder. Ve siz kendinize ikna olduğunuz takdirde dünya kırmızı halıyı zaten serecek. Bana güvenin. Bu yedi hayat felsefesiyle dünyadaki yerinizi edinebileceğinize, kendinizi gerçekleştirebileceğinize, kendinizi bulabileceğinize, bu dünyaya geliş amacınızı, yaşama amacınızı, bugün burada nefes alabiliyor oluşunuzun bir amacı var ya hani, onu gerçekleştirmenizi bence garantiliyorum. Benim için en kıymetli olan galiba kişinin kendine olan inancı. Hani şey kısmından bahsettim ya, dünyanın dili yok. Neye göre kabul oluyor bu dualar? Bence tamamen inancın nereden çıktığıyla ilgileniyor yaratıcı. Önce buradan şu inancı bir başlatın. Sonra o disiplinle kendinizi ikna edin. Sonra da yolda olan her şeyin farkında olarak yürüyün. Şu pastadan şu dilimi aldığınızı görmek istiyorum. <laughs> Sizi seviyorum dinleyicilerim ve okurlarım. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir konuda, başka bir söyleşide, başka bir podcast'te ve YouTube görüntüsünde görüşmek dileğiyle. Ben Şehval.